Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi sizlerle beraber en son geçen de bildiğiniz gibi oyuna bin T L yatırmıştık ve bin yüz küsür elmas oyuna almıştık arkadaşlar. Ve bugün de bu elmasları çatır çutur yiyeceğiz. Geçenlerde baktık sporcu stu kostümünü alan yoktu. Dedim bunu ben neden bu çılgınlığı yapmıyorum dedim. Ve arkadaşlar bugün üç yüz elmas bir efsanevi kostüme bayılacağız. O yüzden videoya geçmeden önce kesinlikle like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, sporcu stu alacağımdan bahsettim ama tabii ki de öyle kuru kuru sporcu stu alıp bu videoyu tamamlamayacağız. Bir de üstüne elli üç bin kupa yapacağız. Yani kupa rekorumu da geliştireceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, en yüksek kupam zaten bulunduğum kupa elli iki bin dokuz yüz elli dokuz. Ve abi sporcu stuyla beraber hem sekiz yüz yapacağız hem elli üç bin yapacağız hem de YouTube Türkiye'de daha öncesinde alınmamış dediğim gibi. Ben görmedim yani alan YouTube Türkiye'de YouTuber'lardan. Ve onu da alacağız arkadaşlar. Hemen onu almak için de, sporcu stu'yu almak için de buraya geleceğim ve arkadaşlar efsanevi kostüm kategorisine geleceğim ve sporcu stü'ye geleceğim. Ve diyor ki arkadaşlar sporcu stu efsanevi kostüm, kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama, özel al aşağı efekti bile var diyor. Yani almazsan kaçırırsın diyor kardeşim diyor. Evet arkadaşlar ben de bugün bunu alacağım. iki yüz doksan dokuz elmas. Tabii ki de bunu almadan önce arkadaşlar tabii ki de tabii ki de tabii ki de dükkanın en sağında içerik üyesi destek kısmına usta yazdım emin oluyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde dükkandan yapacağınız alışverişlerin öncesinde mutlaka destek verilerini usta yaparsanız sevinirim. Destek verilerini usta yapmak tamamen ücretsiz bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aşağıda da görmüş olduğunuz VatanGame sitesi üzerinden çekilişler yapmaktayım ve ucuza elmas alabilirsiniz arkadaşlar. O site üzerinden yine açıklamanın en üstüne ve yorumlara da VatanGame sitesinin linklerini paylaşacağım. O linklerden kaydolmayı kesinlikle unutmayın. Hem benim yaptığım çekilişlere yüz yetmiş elmas çekilişi vesaire çekilişlere, kostüm çekilişlerine, Brawl Pass çekilişlerine katılmak için veya çekilişe katılmıyorsanız bile elmas almak için arkadaşlar, ucuz elmas almak için dünkü videomda izleyenler bilir ne kadar ucuz elmas alındığını oradan. Tamamen güvenli bir site, Supercell onaylı bir site. Oradan da elmas almak için de ve çekilişe katılmak için de oraya da aşağıda bıraktığım açıklamalarda ve yorumlardaki gibi dediğim gibi linklerden kaydolmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, ustayı destekledim hocam şu an. Tekrardan bunu bir yaptım. Ve arkadaşlar tekrardan geleceğim. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık dediğim gibi YouTube Türkiye'de alan yoktu abi. Ben bunu YouTuber'ların arasında ilk defa almak istedim. Sporcu Stu bu kanala özel geliyor efendim. iki yüz doksan dokuz elması bayılan zi. Evet, iki yüz doksan dokuz elmas arkadaşlar. Brawl Akademisi kostümü. Bir içim Cizek Tufak'tan şöyle bir e, pini var arkadaşlar. Güzel bir pin ve aldık artık bu kostümü. Şöyle geleceğim abi. Hızlı bir şekilde, bu arada sekiz yüz yetmiş bire düştü elmasım. Elmasın bu kadar çabuk düşmesi beni bir tık mutsuz etti arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sprout'u aldım. Şöyle pinlerini de... Tamam bir sus. Ne kadar konuştun lan? Oo, bir şeyler bir şeyler diyordu. Evet güzel, tamam, bizim şeylerimiz de iyi. Ee, pinlerimiz de iyi. Sinsi tarladayız arkadaşlar. Maça girelim artık. Evet, yanında da bu arada Yunus'la Cem var. Ya Cem başta söylesene abicim, neden öyle şimdi söylüyorsun ki ya, ben anlamadım.
Evet arkadaşlar, efektlerini efektlerini görüyorsunuz. Baba uf be. Oy, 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 hocam hocam. Hocam efektlerim efektlerim mükemmel kostümü tabi. Ben öldüm ama hiçbir kostümde olmayan bir efekt var arkadaşlar. Al aşağı efekti. Yani bir rakibinizi öldürdüğünüzde rakibinizden böyle değişik bir efekt çıkıyor. Az sonra da göreceksiniz bu efekti zaten. Atış animasyonları da böyle sülük gibi bir şey atıyor bakın. Ya oğlum bir öldürmeyin lan bir dakika ya. Ağır karakterler geliyor tabii. Yani bilemedim. Mid oynasam daha iyi gibi. Mid de oynayabilirim. Şimdi ben bunu öldürürsem hocam. Bir dakika. Ya hocam ben bir öldüreyim ama bir dakika. Şöyle bir gidelim. Bakın arkadaşlar öldürdüm. Çıkan efekti görüyorsunuz. Atış animasyonlarına bakalım arkadaşlar. Kendi haline böyle sülük gibi atıyor ve düşmana isabet etmeyince yere düşüyor arkadaşlar sülükler, görüyorsunuz. Dış görünümü zaten muazzam. Ultiyi bastığınızda da yerde böyle bir diken efekti bırakıyor sırtındaki efektlerden. Yani daha ne olsun hocam. Bakın arkadaşlar efektleri görüyorsunuz. Adamlara suskunları yaşattık harbiden. Adamlar şu an neye uğradığını şaşırdılar ve gol geliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde üç yüz elmas hocam bu. Efsanevi kostüm üç yüz elmas, yani boru değil. E, kaz-, maçı kazanmasını bildik, devam. Şöyle bir e, duruşu var arkadaşlar şeyde. Duruşu da çok güzel. Brawl Akademisi kostümü. Yani dış görünümü dış görünümü gerçekten harika değil mi ya kostümün? Çok tatlı bir kostüm arkadaşlar, onu söyleyeyim. Neyse devam. Etme efektleri falan da arkadaşlar eğer o kaybedersek göstereceğim. Gözleri böyle kıpkırmızı oluyor. O da güzel bir efekti var. Onun haricinde bir de bir olayı daha var, onu da göstereceğim. Hatta şu rozetlerini de atalım abi. Rozetlerini atmayı unutmayın efendim. Şöyle bir rozeti varmış arkadaşlar. Hareketli bir pini. Oo cümbüş cümbüş cümbüş. Oo hocam Jackie mi lan o? Ay ay da hocam. Adam harbiden Jackie birader. Tamam arkadaşlar sakin olalım. Sakin olalım. Sakin. Sakin, golü yiyeceksiniz zaten. Sakin olun. Hocam be top bende kaldı zaten. Evet golü de bulduk arkadaşlar hızlısından. Temizinden. Slytherin iki. Kendine özel ses efekti de var arkadaşlar farkındaysanız. Ya kostümde yok yok, tekrardan onu söylemiş olayım. Bakın öldürdüğümde efekt de çıkıyor. Yani kendine ait ses animasyonu var. Öldürdüğümüzde efekt çıkıyor. Ne bileyim ya, her şey var abi kostümde ya. Daha ne olacak ki arkadaşlar? Öldüğümüzde bir şey oluyor mu diye öldüm ben bu arada. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yoksa orada ölecek adam değiliz yani. Siz de ayıp ediyorsunuz ya. <laughs> Brawlers. Ses efektlerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel ses efektleri var. Onu da öldürdüm. Güzel. Bak yerde nasıl dikenler bırakıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Çok iyi değil mi be kostüm? Kostüm akmıyor mu peki arkadaşlar? Onu da aldım bak, efektlere bak ya. Efekt cümbüşü gerçekten. Tamam oğlum beni öldürme bir, bir dakika Dynamike yeter. Allah Allah birader bir sal peşimi ya.
Bak daha çok kinleniyorum diyorum, anlamıyor musunuz arkadaşlar? Bu da başsız Stu kostümünün arkadaşlar. Oy hocam ne tuttuk be. Abi bu Dynamike laneti yine geldi ya. Vallahi billahi lanet bir karakter ya. Neymişsin ya? Al golü atın, tamam sizsiniz ya. Tamam okey. Berabere şu an. Tamam okey. Ama alan açıldı, ben bir şey yapacaklarını pek düşünmüyorum arkadaşlar. Bir yargı dağıtırız gibime geliyor bunlara. Okey. O düştü hocam, güzel. Atış efektlerini falan görüyorsunuz arkadaşlar. on numara beş yıldız. Bak bu yine geldi. Abi şaka mı ya? Bu nereden çıktı ya? Oğlum bunlar ne biçim oynuyor? Tamamen şeyde saklanarak oyun oynuyorlar lan. Üstlerine gitmeseler var ya kesemeyecekler ya üstlerine gitmesek. Böyle bir oyun tarzım var hocam. Ha aynen kanka, şu an attım bak aynen. Bak oraya saklanıyor. Ha aynen Mike Tyson aynen. Mike Tyson da böyle saklanıyordu değil mi? Oğlum koyduğun isimden utan lan. Ve arkadaşlar mükemmel bir maç sonu zaferi. Şöyle bir e, kostümü de sizlere göstermek istiyorum bu ekranda. Bakın arkadaşlar bak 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 böyle düzeltiyor üstünü falan filan. Gayet cool bir kostüm. Ve şöyle bir animasyonu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ellerin içi de şey böyle değişik yaratığımsı şeyler var ellerinde de. Devam edelim bir maç daha. Ve karşımızda şöyle bir üçlü var arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum açıkçası. Ben Carl'a mı gitsem? Buraya gelen var mı? Yok. Herkes midden oynuyor hocam. Tamam. Hadi salo topu adam. Onu da öldürdüm baba. Al aşağı efektine bak. Bak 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 bak. Bak. Oy hocam çok iyi ya. Şu efekt için bile arkadaşlar verilebilir bence bu kostüm bu kadar paraya. Epey muazzam çünkü arkadaşlar. Baksanız oğlum hiçbir kostümde yok bu. İki kostümde var arkadaşlar sadece. Birincisi Mecha Edgar'da var. İkincisi de Sporcu Stu'da var. Bu özel alaşağı efekti. O yüzden sadece efekti için bile verilebilir diye düşünüyorum. Evet şöyle de bir animasyonu var. Bak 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 bak. Stu sakin ol Stu. Ama karakterin kendisine de benzemiyor arkadaşlar. Stu'ya da pek benzemediği için o da güzel aslında. Çok daha havalı duruyor bence benzememesi olayın. Oğlum sen bana vuramazsın ki. Bak gördün mü ne oldu? Ne oldu söyle, ne oldu Carl? Evet yavaştan da elimiz Stu'ya da alıştı arkadaşlar bu arada. Bak bak özel alan aşağı efekti falan filan. O pas birazcık olmadı ama gol geldi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı hiç yok. Sıkıntı hiç yok. elli üç bin kupaya olacağız gibi duruyor arkadaşlar şu an için. Bakalım bir. yedi yüz seksen de yaptık so, e, Stu'yu ve şu an yedi yüz seksen üç yok dokuz yüz seksen üç tamam. Okey. Son iki üç maç falan var. Devam. Mortis geliyorum. Mortis sen beni alamazsın ha bak onu geç. Onu, onu bir aklından çıkart moruk. Hani keşke alabilsen ama öyle bir şey yok yani bu dünya üzerinde. Hop onu da aldık arkadaşlar. Gayet temiz. İki kişiyi birden kestik şimdiden.
Hayır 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 hayır. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi moruk, çok iyi. Ya şurayı da kıracağım vallahi arkadaşlar. Hiç affım yok. Affım yok hocam. Yani evet güzel. Çok da zorlayamadılar açıkçası. Her yeri de kırdım hocam, hiç affetmem. Mortis keşke be. Keşke olsa be, biliyor musun kral? Keşke yapabilsen ama işte olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor oğlum, olmuyor, olmuyor. Oğlum ne oldu lan orada? E arkadaşlar topu tuttu mu? Ha tuttular, helal olsun. Helal olsun be. Evet güzel maçı da kazandık arkadaşlar. Yine hızlı bir maç. Birazcık şekiller şukurlar denedim farklı farklı ama maçı kazandık. Sıkıntı yok. Devam. Tekrardan kostümün özelliklerini saymak gerekirse çok güzel bir düz vuruş animasyonu var. Dikenleriyle uyumlu bir ulti animasyonu, yerde dikenler bırakıyor. Onun haricinde özel alaşağı efekti var. Sadece şu an oyunda iki kostümden birinde olan bu kostümün efektinde var. Ee, onun haricinde arkadaşlar dış görünümü karakterin kendisiyle hiç benzemediği için çok daha havalı duruyor. Yani bu karakteri şu an kostümü daha doğrusu tercih etmek için bir sürü neden var gibi duruyor. Farkındaysanız. Daha ne olsun hocam. Evet gol de geldi. Onun haricinde ses efekti var arkadaşlar. Kendine özel bir ses efekti var. Dış görünümü gayet tatlı. Hocam daha ne olabilir bilemiyorum yani şu an. Daha herhalde bir şey olamaz diye düşünüyorum ama. Daha bir şey olmaz yani aynen. Daha ne olacak arkadaşlar, öyle düşünmek lazım. O bizimkine takmış. Okey taktıysan gel bakayım buraya. Çocuğa niye karışıyorsun Piper? Oraları hep kırdım arkadaşlar. Buralar hep eskiden dutluktu. Ben kırdım buraları. Ee, Yunus gidiyor mu diye baktım. Bum. Bum o gitti, güzel. Ya iyi oynadım orada. iki yüz I Q denedim, olmadı. Jarda oraya da mı kıracak? Kıramadı Allah'tan. Yani onun önünü kırsalardı kötü olabilirdi. Rafın önünü kırmayın hocam. Ya böyle bir kostüm arkadaşlar. Her şey var kostümde. Maşallah hocam maşallah. Her şey var. Kostümde yok yoktur.
Valla buradan gitmem lazım ve gol lazım bakıyorum. Evet gol lazım. Evet bu maçı da kazandık arkadaşlar. Seri bir şekilde ve şu an kupamız kaç olduğunu meraken bakıyorum. Sadece meraken bakıyorum. Daha henüz yenilmedik ve son maçtayız arkadaşlar. Hem sekiz yüz kupa sütü için son maç hem de elli üç bin kupa için son maç. Ve sporcu sütüyle de attığımız son maç olacak. O yüzden videoya like'larınızı esirgemeyiniz efendim. Like atan elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım. Kanalda abone olmadıysanız abone olun ve Vatan Game'deki çekilişler için de videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstüne bıraktığım linklerden Vatan Game'e kaydolun arkadaşlar. Ne oluyor ya? Onu da aldım. Hocam herkesi alıyorum. Siz zaten görüyorsunuz arkadaşlar şu an efektleri efektleri. Al aşağı efektlerini görmemeniz için bir neden yok. Evet gol geldi. Mük. Gol geliyor. Gol geliyor. Son maçtayız. Ee, hocam bir dakika. Hocam şöyle bir geleyim mi ben? Aa bana bu aksesuar ha. Oğlum Keko. Aksesuar ne haddine lan senin bana aksesuar atıyorsun. Sporcu sütüyüz diyorum. Gol gelmesin lan, durun lan ben de geleyim. Partiye dahil olayım, bekleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size sporcu sütüyle alakalı, daha doğrusu sütüyle alakalı bir taktik veriyorum. Düz vuruş artı şey yapmadan önce bakın şu şekilde, bir dakika dur ben yapacağım şimdi. Şöyle arkadaşlar. Oğlum bir şey anlatıyordum ama ya. Neyse arkadaşlar anladınız siz olayı. Yani sürekli ulti basma taktiği verecektim de. Çabuk öldürdük. Neyse arkadaşlar şu an elli üç bin kupada yaptık. elli üç bin kupa yaptım az önce, oyundan attı. Bilmiyorum neden attı oyundan. <laughs> Yani kostüme şey bile kaldırmadı. Oyundan attı arkadaşlar ilginç bir şekilde. Yani varın siz düşünün nasıl bir kostüm olduğunu. Ve yorumlara yazmanızı istiyorum derken oha bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar burada bir sürü özel teklif var. Bunu alalım. Sprey diyor. Oh shit. Burada bir sürü özel teklif var arkadaşlar bakın. Sporcu sütüyle alakalı bir sürü özel teklif var. Demin oyundan attı farkındaysanız arkadaşlar. Oyun bile kaldırmadı bu kostüm herhalde. Ee, öyle bir durum. Oyun bile kaldıramadı yani kostümü. Tamam, buradaki ücretsiz hediyelerimizi de aldık arkadaşlar dükkana gelen. Evet sizlere bir soru arkadaşlar. Sizce Mecha Edgar'ı da alayım mı? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Mecha Edgar'ı almalı mıyım, almamalı mıyım? Yunus'a ve Cem'e de teşekkür ettim. Ve ben burada videoyu noktalandırıyorum. elli üç bin kupada yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en yüksek kupamız elli üç bin kupa. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız efendim. Hoşçakalınız. Bay bay.